Merhaba arkadaşlar, Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet kızlar, güzel bir yazmam var. Yine çok sevdiğim hoş bir yazmam var. Zemini krem renk, üzerinde mürdüm, yeşil, pembe minik minik çiçekleri olan cıvıl cıvıl bir yazmam var. Buna uygun da çiçekli güzel bir tığ oyası modeli çıkarmaya çalıştım. Hoş oldu, güzel oldu. Yapımı da gayet basit kızlar. Sizleri yormayacak bir tığ oyası modeli. Hem gösterişli hem de güzel, böyle kolay model arayan arkadaşlarım için ideal olduğunu düşünüyorum. Şöyle iki tane motif ben yan yana çıkardım sizler için. Ekran görüntüsünü de ayarlayabilirsek şöyle daha güzel gözükecek sanırım. Hemen şöyle bir göstermek istiyorum. İki tane model çıkardım kızlar ben sizler için. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapacağız. Dediğim gibi modelimizin çok bir zorluğu yok. Gayet de yapımı kolay. Evet, birazcık daha netleştirdik. Gayet de kolay, gayet de basit bir yapımı var kızlar. Hemen sizleri çok fazla bekletmeden şöyle bir yazmamı toparlayacağım ve modelimizin yapımına birlikte geçeceğiz sizlerle. İki zincir çekerek ben tığ battımı yapıyorum kızlar. Her zaman söylediğim gibi şöyle de göstermek istiyorum. Şu şekilde iki zincir çekerek yapıyorum arkadaşlar ben tığ battımı. Şimdi yazmamızın ilk köşesinden başlıyoruz. Tığımızı ipimizi sabitledik. Yazmamızın ilk köşesinden başlar gibi başladık. İlk tığ battığımızdan girdik. Bir sık iğnesiyle tutturduk. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üçlü trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi ara mesafemizi bu şekilde yapıyoruz kızlar. Araya bu şekilde kipriklerimizi yapıyoruz. Ben çok fazla mesafe koymadım ama 2, 4, 4 tane mesela 4 tane kiprik bıraktım. Siz 2, 3 tane daha bırak, yani 5-6 tane daha bırakırsanız bu model için daha güzel olacağını düşünüyorum. Ben ekran resmi daha kolay alabilmek için yan yana bıraktım kızlar. 2, 4 oldu. Şimdi 1, 2, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battığımdan girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battıdan girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Şimdi bu noktada artık dediğim gibi 2, 4 tane kiprik bıraktım. Beşincisini tutturacağım. Altıncıdan yarımdan geri dönüyorum. Yani 5 tane motif, 5 tane kiprik bırakacaksanız 6 tane yapmanız gerekiyor. 6 bırakacaksanız 7 tane yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen yazmamın tersini döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bir önceki yaptığım kipriğimin tepesinden girdim, kapattım. Bakın geriye ortada 4 tane kipriğimiz kaldı bu şekilde.
Girdim, kapattım. Bir zincir çekip tekrar yazmamın düzünü döndürdüm. Birazcık netliğimiz bulanık mı? Tekrar düzünü döndürdüm. Bakın minik bir köprü yaptık. Şimdi buradan sık iğne ile girdim. Yuvama kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Dörtlü trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Devamında buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım. Ve en son yaptığım dörtlü trabzanımın teli kaçtı ipimin. Evet. Dörtlü trabzanın üzerine 6 tane sık iğne yaptım. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. Şimdi bu birinci dalımız oldu. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bakın. 1, 2, 3, 4 tane tekrar zincir çekiyorum. Şimdi burada tekrar tığımı ipimi iki kere aldım. Bakın yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bakın üstüne tekrar bir tane daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yaptığım dörtlü trabzanın en son yaptığım dörtlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Devamında buraya 6 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım. Yedincisini bir önceki yaptığımız yuvadan girdim, kapattım. Şimdi bu birinci dalımız oldu. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvadan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine devamında 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. Son kez bir tane daha aynı işlemden tekrar yapacağız kızlar. Tepeye 3 tane dal yapacağız. 1, 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Girdim aradan önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. En son yaptığım trabzanımın aradan girdim, kapattım. Yine buraya da 6 tane sık iğne yaparak aşağıya kadar ineceğiz kızlar. 3, 4, 5, 6. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. Şimdi şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şu üst tepe 3 tane dalımızı yaptık bakın. Şimdi burada hiç boşluk bırakmadan şu kalan kısmımıza 6 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yedincisini yuvama girdim, kapattım ve oyamızın bu taraf kısmını tamamladık. Son bir dalımız kaldı. Bunu da tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak çıktım. Dörtlü trabzanımı yaptım. Bu da bunun karşılığını yapıyoruz kızlar. Ana yuvamıza. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. Tekrar buraya da 6 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6. Yedincisini yuvama girdim ve kapattım. Şimdi şurada 6 zincir çekip döndüğümüz 2 litre 3 litre trabzanımız vardı. Bakın alt kiprik kısmımız. Oraya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıma girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın oyamın geri kalan yarı kısmını tamamlamış oldum. Tekrar devamında 1, 2, 3 zincir çektim. Tığ ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi tekrar ara mesafemizi, kipriklerimizi bu şekilde yapacağız kızlar. Dediğim gibi siz 7-8 tane de kiprik yaparsanız bu model kaldırır diye düşünüyorum. 8 kiprik yapıp da 9.'dan geri döndüğünüzde ortada 7 tane kiprik kalır. Çünkü bir öncekine de köprü kuracağız. Bir önceki kipriğimize de tutturduğumuzda şurada 7 tane kalır. 8 tane yaparsanız buna tutturduğumuzda 7 tane kiprik kalmış olur. Şöyle bir göstermek istiyorum oyamızın yeşil dal kısmını üzerine gitmeden şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde şimdi alt kısmını hazırladık kızlar. Devamında ben yeşili kullanacağım. Şu pembeyle lila sanki mürdüm birazcık parladı gibi. O yüzden yeşille devam etmek istiyorum ki daha net bir görüntümüz olsun. Hemen ipimi sabitledim tığıma. Şimdi şuradan ilk yuvamızdan başlıyoruz. Şuradan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim.
Şimdi aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu birinci kipriğimiz oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım, 2 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım, 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım, 4 oldu. 4 tane sanırım kiprik, 4, 5 tane kiprik yaptım. Evet kızlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim, kapattım, 5 oldu. Şimdi 5'er zincir çekerek 5 tane kiprik yaptık. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki üstteki dalımıza geçtim. Yine aynı 5 zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 3 oldu. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 5 oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradakine geçtim. Girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1 oldu. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 2 oldu. 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. 3, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. 4, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yere girdim, kapattım. 5 oldu. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradakine geçtim. Bakın. Oyamız tamamlanmaya başladı. Gerçekten çok güzel, çok hoş durdu kızlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 5 oldu. 1, 2, 3 zincir çekip son yuvama geçiyorum alttaki. Artık bakın çiçeklerimizi tamamlamış oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu da 5 oldu. Bir tane zincir çektim.
Ve artık ipimizi koparıyoruz kızlar. Dediğim gibi oyamın hiçbir zorluğu yok. Gayet de kolay. Güzel gösterişli bir model oldu. Hoş bir ütüyle de gerçekten şahane olacak bir tığ oyası modeli. Yine sizlerle zevkle paylaştığım bir model oldu. Böyle içime sinen gerçekten beğendiğim bir model oldu kızlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve bu güzel tığ oyasıyla yazmalarınızı süslemek istersiniz. Şöyle hemen göstermek istiyorum ben sizlere. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Şöyle nasıl tutabilirim ekran görüntüsü almanız için. Şöyle tutarsam daha net oluyor sanki. Evet. Modelimiz bu şekilde kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla detaylı bir anlatmaya çalıştım sizlere. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için şöyle bir tutmak istiyorum yakın ekrandan. En net sanırım yeşil olan. O yüzden onu biraz daha net göstermek istiyorum. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla kalın.